Gölge adaların hakikatini bilen azdır. Oraya gitmeye cüret edenlerse daha az.
Belki de hazır değilsin.
Kara sis her yıl daha da açıklara doğru yayılıyor. Buna müsaade edemem.
Baban da böyle demişti.
Totemleri tekrar yakıp hemen dönerim. Bunu yapmam lazım. Onun için.
Hadi.
Kim o? Baba? Baba!
Zavallı kayıp ruhlar. Hep böyle döne dolaşa. Adaların hakikati işte budur. Umut ölümlüleri buraya getirir. Ve biz her zaman bekleriz.